Ebedi şefimiz Atatürk'ün ölümünün ilk yıl dönümü olan 12. Teşrin 1939 saat 9.05 yurdu vekiller ebedi şefin kabri karşısında tazimle eğildiler. Bu hazin merasimden sonra kor diplomatik namına duayen sıfatıyla Amerika sefiri McMurray kabrı ziyarete geldi ve kendisine askeri merasim yapıldı. Amerika sefiri kabra kor diplomatik tarafından hazırlanmış olan muhteşem bir çelenk koydu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri ve Heyet-i İdare azaları ile Halk Evleri Reisi ve idare heyetleri ebedi şefin muvakkat kabırlarına muhteşem çelenkler koyuyorlar. Ankara halkı binlerce kişilik kafileler halinde Atatürk'ün kabrı önünden tazimle geçiyorlar. Bu ziyaretler akşamın geç vaktine kadar fasılasız devam etti ve ebedi şefin medfenine sayısız çiçek demetleri getirildi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri ve İdare Heyeti azaları Atatürk'ün muvakkat kabrını ziyaretten avdet ediyorlar. Ebedi şefimiz Atatürk'ün ölüm yıl dönümü için üniversite gençliğinin yaptığı ihtifal çok muazzam olmuş, atalarından ayrı geçen bir yılın acısıyla mustarip binlerce genç tek bir kalp halinde onu anarak ağlamıştır. Üniversite binası erkenden dolmuştu.
Dakikalar geçerken yaşlı gözler palmiyeler arasında duran eşsiz kahramanın büstünden ayrılamıyor. Bu sırada rektörün sesi duyuldu. Diyordu ki, devletimizin banisi Atatürk 1938 2. Teşrini'nin 10. günü saat 9'u 5 geçe hayata gözlerini kapadı. Bugün o acı günün ilk yıl dönümüdür. Bu dakikada başta milli şefimiz ve milli gururumuz İsmet İnönü olmak üzere bütün Türk milleti ona tazim vazifesini ifa etmektedir. Bu acıyı yüreğinden duymuş olan sizleri onun büyük hatırasına hürmeten 5 dakika ayakta sükuta davet ediyorum. Başlarında Vali ve Belediye Reisi Doktor Lütfi Kırdar, İstanbul Komutanı Korgeneral Halis Bıyıktay, şehrimizde bulunan mebuslar, profesörler ve bütün üniversite tedris heyeti olduğu halde üniversite gençliği büyük bir teessür içinde Bayezid'den Taksim Meydanı'na geliyorlar. Üniversitenin muazzam çelengi daha evvel getirilmiş, abidenin önüne sair yüksek mekteplerle Cumhuriyet Halk Partisi, Halk Evleri, muhtelif müessesat tarafından gönderilen çelenklerin yanına konmuştu. On binlerce genç sevgi ve heyecan içinde büyük atalarının muazzez hatırasını tebcil ediyorlar. Söylenen heyecanlı nutuklardan sonra tekrar and içilerek merasime nihayet verilmiştir. Merasimi müteakip halk Cumhuriyet abidesinin önünden geçerek büyük atalarını selamlıyor.